Galatasaray, Barış Alper Yılmaz'ı satmaya hazırdı. Hatta öyle ki sarı kırmızılı yönetim, Neom S C istedikleri rakamı verme ihtimaline karşı hazırlığını bile yapmıştı. Boşluğunu da A C Milan'ın Fulham'a kiraladığı Samuel Chukwueze ile dolduracaktı. Barış Alper kalınca yattı, ancak beklentiler gerçekleşmedi. Suudlar, sarı kırmızılıların beklentisinin çok altında bir teklif verdi. Barış Alper, Galatasaray'da kaldı. Nijeryalı kanat oyuncusu da Premier Lig'in yolunu tuttu. Fulham'la satın alma opsiyonlu kiralama anlaşması yaptı, A C M I L A N D A kalmak istemiyordu. Hatta iddialara göre Osimhen'in Nijerya milli takımındaki en iyi arkadaşı olan Chukwueze, sarı kırmızılı formayı giymeye hazır olduğu için uzun süre Barış Alper'in transferini bekledi. Hatta öyle ki ancak son gün A C Milan'dan ayrılmaya hazır olduğu için Fulham'a kiralık gitmeyi kabul etti. Fulham'a kiralık gitti. Bu arada Victor Osimhen'in Dünya Kupası elemelerinde atmış olduğu beş golün üçünde asist Chukwueze'den geldi. iki bin yirmi üç ila yirmi dört sezonunda Villarreal'den yirmi bir milyon euroya A C Milan'a giden Nijeryalı kanat oyuncusunun Fulham'la yaptığı kiralık sözleşmesinde yirmi sekiz milyon euroluk opsiyon hakkı bulunuyor.